Ya arkadaşlar şöyle diyorum. Acaba bu sene tatile gitsek mi? Bayağıdır planlıyoruz ama gidemiyoruz. Of, bayağı iyi olur. İyi akıl ettiniz. Benim karavanım var canım. Bir şey olmadı değil mi? Yok canım, ben onu sildim kaldırdım bir yere. Aynen bizim karavanla gidebiliriz. Aa evet, mükemmel olur. Bence de. Anne, uf. Anne ama bak ben tek takılacağım. Kulişle. Kuli, yes. Olur. Ben de sadece takılırım ya, pamuk şekerle. Yoksa ben gelmem. Kulişle takılmazsam ben de gelmem. Tamam, siz ikiniz takılırsınız. Yes. Yes. Yes, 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 yes. Yo, aynen ya. Ya azıcık dikkat etsene. Üf. Tamam tamam. Aynen aynen. Ya. Tatil mi?
Ya kaybetsin.
Olur. Olur. Olur tatil. Neyse biz konuşmamıza devam edelim. Tamam o zaman öyle yapalım. İyi pat diye oldu ama çok güzel oldu. Bugün yola çıkalım mı yoksa?
Bugün anne, bugün.
Bence de bugün çıkalım tatlım. Hem uzak bir yere gideceksek Antalya'ya gidelim demiştim. O zaman bugün çıkalım bence.
Bence de.
Tamam.
Bence de.
Orada biraz dışarıda falan otururuz.
İki.
Kardeşim ya.
Efendim ya.
Seni seviyorum. <laughs>
Ben de seni.
Tamam o zaman çocuklar, arkadaşlar bugün gidiyoruz. Yes, yes, yes.
Yes.
Yuppi. Çok mutluyuz.
Çok mutluyuz.
Çok mutluyuz. Çok mutluyuz.
Mutluyuz.
Çok mutluyuz.
Mutluyuz.
Çok mutluyuz.
Mutluyuz. Çok mutluyuz.
Çok mutluyuz. Çok mutluyuz. Çok mutluyuz. Çok mutluyuz. Çok mutluyuz.
Hadi yeter artık. Anne ne zaman gelir babamız? Evet anne.
Düt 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 düt.
Geldi bile.
Haydi bakalım, karavanımız hazır.
Yeah.
Bizim aile hazır.
Bizim aile de.
Zaten aynı ailedeyiz kardeşim.
Ay unuttum.
Bizim aile hazır. Anne, ablam nerede? O pamuk şeker ablamla birlikte takılıyor, arkadalar. Ay dersler çok zor bu aralar. Ya aynen kanka ya.
Bizim aile de hazır. İki aile hazır kaldı. Üç aile. Onlar da birazdan gelir. Bizim aile de hazır arkadaşlar. Ya kardeşim gerçekten bayağı akıl fikir var sende. Evet öyle. Bizim aile de hazır. Evet bizim aile de hazır.
Anne ben tekere geçiyorum.
Bilmem kızım. Tatlım ben senin annen değilim.
Unuttum.
Kızım uç uç neredesin ya?
Buradayım.
Kızım tekere geçmek istersen geçebilirsin. Çok sıkışmış olabilirsin.
Tamam.
Evet gidiyoruz. Kaç saate varırız anne? Bilmem kızım. Kaç saate varırız anne? Bilmem kızım. Kaç saate varırız anne? Bilmem kızım. Kaç saate varırız? Kaç saate varırız? Kaç saate varırız? Kızım yeter bilmiyorum. Tamam sustum. Üf ya canım sıkıldı ya. Benim de ya. Bir 10 dakikaya mola veririz.
Bence de.
Yo yo. Ay niye yo diyorum. Ye ye. Çünkü çok acıktım. Yemek var mı Halav amca? Evet var orada, merak etme tatlım. Aa bakın karşıda bir yemekçi var. Hani çok acıktım. Aa evet gördüm. Şimdi gördüm. Ah, gördüm. Tamam oraya gidelim. Hadi oraya gidelim. Hadi gidelim. Yemek yemeye. Aynen. Acıkanlar arka masaya girebilir. Ben acıktım. Evet herkes acıktığına göre herkes yemeğini yedi. Artık yola çıkabiliriz. Teşekkür ederiz. Rica ederim, ne demek.
Herkes doydu değil mi? Siz zaten üçünüz çok acıkmışsınız. Siz doydunuz değil mi? Evet, doyduk. Evet, elinize sağlık, doyduk. Tamamdır. O zaman gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu bizim 1. bölümümüzdü. İkinci bölümümüzü yarın çekip yarın YouTube'a atacağız. O yüzden iyi seyirler. Görüşmek üzere.